Şu an altı yüz pingim var. Bakalım ne olacak.
Bilmiyorum.
Eğer şu an videodaysan bari bir videoya giriş yapayım. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum ama pingim ortalama altı yüz yedi yüz. Oyunu kazanmaya çalışacağım. Mesela şu an Taha gözümün önünde uçmaya başladı sanırım. Taha uçma hilesi açtı sanırım.
<laughs> Abi laklı laklı gidiyorsun, korkutuyor beni ya.
Evet. F P S'imle pingim neredeyse aynı. Şaka lan. Keşke o kadar fazla olsaydı. F P S'im o kadar fazla olsaydı yani.
Ahmet bu adamlar iki kişiler.
Bir saniye şu an <laughs> blok almaya çalışıyorum. Tıkladım hala gelmiyor. Neyse kaderimizde almak yokmuş deyip marketten çıkalım. Almışız.
Adamları kırdım.
Dur daha ha, şimdi kırma haberin geldi. Abi iki bin yirmi bir yılında böyle şey olur mu Allah aşkına ya? Dumanla haberliyim. Öyle öyle bak konuşmayı unuttum ha. O zaman ben adaya dönseydim keşke. Hop. Aa sen.
Bitirdim
Ben sana hala bende şey olarak gözüküyorsun.
adamları Ahmet.
Kapışıyor olarak gözüküyorsun sandım. Bir daha doğmuşlar. Sarının orada fight var. Yalnız pingim düzeliyor. Düzelme videonun başında. Ha, tamam tamam düzelmemiş canım. Ne ölmesi kardeşim, bayılmışım. Hop otuz iki tane tahtam oldu bir anda. Hileyim ha. Eminim böyle pingde oynayan bir sürü kişi vardır ya. Yazık vallahi.
E, o zaman da oynamasınlar ya. Böyle zevk kim alıyor?
Hiç zevki olmuyor abi. Ama bak Rust'ta bu kadar şeyim yoktu.
Ne zevk
Bir anda çıktı. <laughs> Lan ne oluyor? Blok koymuştum. Adam geldi, sen misin?
ne bileyim.
Abi ses ayarlarını da hiç yapmıyor bir arkadaşınızı. Başka türlü zevki olmuyor abi şimdi. Herkes açtığı için. Ben açmasam ne yani, ne kime artistlik yapayım? Değil mi? Arkamda dur Taha. <laughs>
Tamam.
Lan iki saattir yatağı kaplıyorum. Bir tane bile blok gelmemiş. Hayır ya, iki saattir kaplıyordum yatağı. Neyse yapacak bir şey yok. Bir daha kapladım, inşallah gelmiştir artık. Şuradan Taha'yı.
Tek yararın ne biliyor musun Ahmet?
Ne?
<laughs> Olduğun yerde durmak.
Ya burada şey gibi gözüküyorum böyle. Korkuluk hareket falan ediyor böyle bazen. Eğer ederse uçuyor falan belki. Bak bir anda bir adam base'ine ışınlandı az önce. Bak bloğu koydum, şu an sesi geldi arkadaşlar. Videoda ses kayması yok.
Of.
Hani ben de ses kaymalıymış gibi.
Ses.
Nefret ederim ses kaymasından.
Neyse alışverişimizi yaptık. Öldün mü sen? Oha elmas set. Kardeşim yaşıyorsun. Ulan <laughs> bir anda fırında oturuyordun en son bir anda markete ışınlandı. Evet bakalım şimdi nereye ışınlanacak.
Ahmet kendi kafanda yaşıyorsun şu anda var ya. Hiç yardım edemiyorum sana.
Eğlenceli ama şu an ben çok zevk alıyorum. Buradan Türk Telekom'a da saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Türk Telekom işte Elazığ altyapısında emeği geçen herkesin. Ellerinden ayaklarından öpüyorum. Taha adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Çabuk adaya gel. Bak bir işe yarıyormuşum.
Oğlum
Boşluğa düştü. Salak ya yemin ederim geri zekalı. Dur, okyayı alayım da belki.
abi bu adamlar her yeri tutmuşlar ya.
Hop hop hop. Oha bin iki yüz ping. bin iki yüz ping. Rekor.
Ya.
Umarım videodayımdır. Dur videoda mıyım? Videodayım tamam. bin iki yüz ping. Ya tıkladım şu an bakalım ne zaman gelecek. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz sanırım.
Ya ya yemin ederim tek başıma oynamaktan şu anda çok sıkıldım Ahmet.
Taha yapacak bir şey yok. Hop şu an geldi. Şu an A F K mısın?
Değilim.
Oha! <laughs> Kardeşim. Neyse biraz pingim azaldı. Geliyorum birazdan yanına. Hatta geldim. Şunları atayım da hadi. Ufak bir. Sen tek başına oynama diye ben burada ping ping geliyorum bak geldim. Adayı boş bırakayım mı?
Bilmiyorum.
Kardeşim ya. <laughs> Çok güzel gözüküyor.
Aa! Sikerim girmiyorum ben Ahmet. Görüşürüz. Bay bay ben çıkıyorum.
Bay bay.